Evet, Mobile Legends Bang Bang'de daha önce bildiğiniz gibi bu yeni gelecek itemleri tanıtmıştım. Peki bunun yanında revamplanacak itemler vardı. Onlardan da şimdi birazcık kısa kısa oyun içerisinde nasıl olacağını onlardan bahsedeceğim. Tabi onlardan bahsetmeden önce dostum, daha önceki videolarımda birazcık hızlı anlatmışım galiba. Ondan dolayı arkadaşlar pek anlamadım. Daha doğrusu hebele hübele hebele hübele demişsin geçmişsin diyen olmuş. Onun için böyle kısaca buralarda hızlıca bir bahsedeyim. Ondan sonrasında revamplanacak itemlere geçeyim. İlk başta hangi silahla başlayayım, daha önce yapmış oldum. Kaotik silah. Kaotik silah bildiğiniz gibi menzil uzatıyor. Yani menziliniz normalde bir nebze de olsa küçük bir biçimde uzuyor. Akıllı beceri şu kenardaki de pasifi arkadaşlar. Temel saldırı bir saniyeliğine %10 hareket hızı kazandırır. Hem hareket hızı kazanıyorsunuz hem de menziliniz uzuyor. Gördüğünüz gibi zaten yazıyor. Temel saldırı menzilini 2 saniyeliğine %15 arttırır. Bir rakip kahramana hem temel saldırı arttığında bu süre sıfırlanır. Yani genelde ADC'lerde çok fazla işlevi olan bir item. Sonrasında şu vardı, gök kıran itemi. Bu genelde yan tarafta yazıyor yine, hemen okuyuvereyim. Hasar verilen rakip kahramanın canı %5 değerin altındaysa o kahramanı anında infaz eder. Bu şekilde her skor alında 10 idam yükü kazanılır ve her ölümden sonra %30 yük kaybedilir. Her idam yükü infaz etkisinin can değeri etkisini %0.01 arttırır. Bu etki 70 defaya kadar birikebilir demiş. Tahminen bu item bu şekilde gelmez ama mantıken infaz yerine geçen bir item %5'in altındaki olan tüm kahramanlara 999 vurup anında öldürebiliyor. Videolarımda da zaten bunu göstermiştim Karina'yla falan oynarken, o araya ona bakabilirsiniz. Şimdi değişecek bir diğer item. Evet, son olarak yeni gelecek itemlerden bir tanesi de Pandora'nın kutusu. Bunun zaten kendisi manyak bir item. Büyücülerde çok işlevsel. Hemen şu kısaca şu yan tarafı okuyuverin, birazcık önemli. Bir rakip kahramana her 300 büyü hasarı verildiğinde o rakip kahramana bir mermi fırlatır. Bu mermi rakip kahramana maksimum canın %1 kadarına gerçek hasar verir. Yani abi bu genelde tankları eritmek için birebir bir item. Yani %1'nin %1'i kadar gerçek hasar vermesi cidden güzel bir şey. Şimdi bunlar bittiğine göre buradan sonrasına zaten bir chapter atarım. Bundan öncesi yeni gelenler, bundan sonrası revamp yiyecek itemler. Yani çok büyük değişiklikler var bazı itemlerde. Şimdi onlara geçelim. Evet, önce kaldırılacak itemlerden başlayayım. İlk öncesi büyüde direkten göreceğiniz üzere yok. Ne yok? Abi iyileştirme kolyesi. Bildiğiniz gibi bunu aldığınızda genelde karşı tarafın bu iyileştirme etkilerini azaltan bir kolye vardı. O kolyeyi maalesef buralardan kaldırmışlar. İnşallah onun yerine güzel bir item getirirler. Şimdi saldırı kısmına gelecek olursak eğer şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, ne yok burada? Kana susamış balta yok. Bildiğiniz gibi bu item de zaten çoğu kişinin ilk itemiydi. Can çalmada bayağı büyük bir artı sağlıyordu.
Maalesef onu da kaldırmışlar. İnşallah yerine güzel bir item ve var olan itemlerin bir tanesinin pasifine eklerler diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi geçelim devamındaki büyü itemlerine, diğer kaldırılan yeni gelen itemlere falan. Veya değişen görünüş itemleri, şunlara bir bakalım hızlıca. Evet, büyü kısmında ilk başta şöyle hemen şuraya geçelim. Değişen zaten gözünüze çarpmıştır direkten. Kar sopası yerine kış tacına bıraktı. Bunun eski halinde zaten hemen şuraya bırakırım. Eski halinde hazırlıca görmüş olursunuz. Buna bastığınızda yine tıkıdık yine donuyorsunuz. Oyun içerisinde de birazdan bahsederim zaten nasıl çalıştığını da görmüş oluruz. Kar sopası güzel itemdi. Keşke gitmeseydi güzel olurdu. Onun yerine bu şekilde kış tacı itemi getirmişler. Pasifleri falan tahminen onun 3 saniyeydi, bunun 2 saniye olması lazım. Az sonra şurada zaten bıraktığımda detaylı bir biçimde karşılaştırırsınız ikisini. Bildiğiniz gibi fani zaman itemi yine isim olarak aynı, pasif olarak da aynı. Gördüğünüz gibi sadece tipi birazcık değiştirilmiş diyebilirim. Onu da yine eski halini şuraya bırakırım. Onu da net bir biçimde karşılaştırabilirsiniz. Fani zamanı da şöyle ince bir bakacak olursak genelde büyü gücü gitmiş. Eskiden 70 gücü büyü gücü varken şu anda artık uyarlanabilir saldırı getirmişler. 300 can varken şu anda 600 can getirmişler. Bekleme süresinde düşürme aynı kalmış. Fani zamanda bu şekilde bir değişikliğe uğramış. Nice. Şimdi gelelim en büyük değişikliklerden bir tanesi gök gürültüsü kemeri. Acayip derecede değişen itemlerden bir tanesi. Canlar aynı. Fiziksel savunmalar eskiden daha fazlaydı. Şimdi daha azaltılmış. Eskiden 40 fiziksel savunmaydı. Şimdi 20 fiziksel savunmaya düşürülmüş. Büyü direnci eskiden yoktu. Yeniliğe gelmiş. Hareket hızı gelmiş. Normalde bekleme süresi ve mana yenileme vardı. Yan tarafta bildiğiniz gibi azur kılıcı vardı. Maalesef o çıkartıldı bu itemden. Şimdi eşsiz pasife geçecek olursak aşağı tarafta pasifi bayağı değişti. Eskiden pasifi neydi? Bir beceri kullanıldığında sonraki 3 saniyede yapılan temel saldırı hedefin ve hedefin yanındaki rakiplere 50 artı kahramanın ekstra canının %5'i kadar gerçek hasar verir ve onları 1 saniyeliğine 40 ile %80 yavaşlatır diyordu. Bu şekildeydi. Yeni pasifinde baya baya bazı şeyler eklenmiş. Ne eklenmiş? Her 4 saniyede bir yapılan ilk temel saldırı hedefe ve hedefin etrafındaki rakiplere fazladan 50 artı %100 toplam fiziksel savunma, %100 toplam büyü direnci gerçek hasar verir ve onları kısa süreliğine %99 yavaşlatır. Bu saldırı bir rakip kahramana her isabet ettiğinde hibrit savunması kalıcı olarak %1 artar demiş. Bunda az sonra pasifin nasıl biriktiğini veya oradaki savunmanın ne kadar olduğunu falan onu da ayrıyetten bakacağız tabii ki de. Ama bayağı değişmiş itemlerden bir tanesi de bu. Eski halinde yine şuraya bırakırım tahminen.
Bu arada en çok değişen itemlerden bir tanesi de yine kan kanatlarına güncelleme geliyor. Bu arada şu anda 90 büyü gücü olarak gözüküyor test serverında. Normalde eskiden neydi? 175 büyü gücüydü. Üstüne 500 can veriyordu. Şu anda artık fiyatını 3000'den 2100'e çekmişler ve aradaki bu genelde büyü gücü ve canı birazcık azaltmışlar. Birazcık değil, bayağı azaltmışlar. Artık tahminen şu itemleri kutsal kristal yerine kan kanatlarına çıkacağız gibi. Bakıldığında şey var, genelde şu muhafız eşsiz pasifi birazcık değiştirilmiş. Eskiden neydi? Büyü gücünün %200'ü kadarı kalkan kazandırır diyordu. Bayağı yüksek bir rakamdı. Kalkan kırıldıktan 20 saniye sonra yenisi kazanılır ve kalkan aktif olduğu sürece ekstra 30 hareket hızı kazanır diyordu. Şimdiki pasifi ona nazaran bayağı değişmiş. 800 artı %100 toplam büyü gücü, yani %200'ü %100'e çekmişler. Bayağı azalmış orada. Yani yarı yarıya bayağı var çünkü. Kalkan kazanır ve bu kalkan hasar aldıktan 30 saniye sonra kendini yeniler. Arada 10 saniye koymuşlar ekstra. Kalkan kırılmadığı sürece 30 saniye hareket hızı, kırıldıktan sonra ise 1 saniyeliğine 150 hareket hızı kazandırır diyor. Yani bayağı değişen itemlerden bir tanesi olmuş kanın kanatları. Nice. Artık tahminen şeyden önce çıkacağız. Şu kutsal kristaldan önce çıkacağız bu itemi gibime geliyor. Yine eskisini tabii ki de şuraya yine koyarım. Siz de kendiniz karşılaştırmış olursunuz. Bu arada diğer değişen itemlerden bir tanesi de Ayaz. Daha doğrusu güncellen gelmiş. Yukarıdaki özellikleri aynı fakat aşağı taraftaki pasifleri değişti. Yine şuraya koyarım, eski şey var. Normal şu andaki serverda kullandığımız test serverında şu şekilde gördüğünüz gibi. Buz gibi soğuk hasar almak saldırganın saldırı hızını 3 saniyeliğine %80 seviyesine düşürür. Eşsiz pasifi can çekme hasar almak saldırganın kalkan ve can yenileme etkisini 3 saniye %50 seviyesinde düşürür demiş. Eski pasifi neydi bunun? Yakındaki rakip kahramanın üzerinde mevcut saldırı hızını %70 seviyesinde düşürür. Bayağı değişiklik var normal. Buradayken bu şekilde olmuş, yani bir kişininkini düşürebiliyor burada tahminen. Buradaki herkesinkini, etrafındakileri. Can çekme konusunda da aynı şekilde yakındaki rakip kahramanın üzerindeki mevcut kalkan ve can yenilenme etkisini %50 seviyesinde düşürür demiş. Burada artık saniye gelmiş, 3 saniye, yani bunları birazcık daha detaylandırmışlar. Ama yani biraz aynı gibi ama birazcık da değişmiş gibi, bunu da en azından söyleyeyim dedim. Fiyat olarak da aynı. Şimdi gelelim dostlar kıyamet kanatlarına. Kıyamet kanatları eskiden bildiğiniz gibi normalde en büyük değişen şey benim gördüğüm %5 can çalması vardı. Şimdi %15'e gelmiş. Tahminen o kaldırılan kana susamış balta yerine direkten kıyamet kanatları çıkıp daha da ileri doğru gidebileceğiz. Eskiden kıyamet kanatları bildiğiniz gibi ne veriyordu? 1000 can veriyordu. Bekleme süresi veriyordu. O %10 ve %5 beceri can çalması veriyordu. Şu anda ne veriyor? Artı 40 uyarlanabilir saldırı 600 can veriyor. Bekleme süresi %10.
Yine aynı ve geriye kalan şu pasif becerili can çalması gelmiş gene. Normalde eskiden pasifi nasıldı? Şey vardı. Canı %40 altında düştüğünde 5 saniyeliğine alınan hasarın %20 azalır ve becerili can çalması %35 arttırılır. Bu etki 60 saniye bekleme süresi vardır demiş. Şu anda nasıl? Canı %40'ın altına düştüğünde aynı 600'de 2000 kalkan kazandırır. Yani direkten kalkan veriyor. Hasar azaltma değil, kalkan geliyor yerine. Daha güzel bence. Ve becerinin bekleme süresi 2 saniye azaltılır. Nice. Bu etki 60 saniyeli bir bekleme süresi vardır. Yeni ben kıyamet kanatlarını açıkçası daha fazla beğendim. Daha saldırgan bir item olmuş. Yani first item olabilecek kıvama gelmiş. Bir de tabii ki de yenilenen diğer bir büyü eşyalarından bir tanesi de Kutsal Kristal. Eskiden ne kadardı? İlk fiyatından başlayayım. 2180 TL'ydi. Şu anda 3000 TL. Yine şuraya bırakırım. Şu an eskiden neydi? 100 büyü gücüydü. Şu anda 185 büyü gücüne çekildi. Eski pasifi neydi? %25 ile %35 arası bir büyü gücü kazandırıyordu. Seviye orantılıydı. O değiştirilmemiş. Pasifi aynı. Sadece büyü gücü arttırılmış. Yani tahminen kan kanatlarıyla şey değiştirmişler. Birazcık da özelliklerini değiştirmişler gibi. Hani önceden bunu sonradan bunu çıkın demişler. Şu şekilde bir şey olmuş gibime geldi benim. Şimdi gelelim diğer değişen bir iteme. Öncelerden önce fiyatını değişmiş söyleyeyim. Önceden 1950 gold'tu. Şu anda 2150 gold'a kadar çekilmiş. Özellikleri aynı. Sadece şu gördüğünüz ikinci pasifi gelmiş. Tek değişen şey bu. Ne diyor pasifte? Hasar verilen hedefin üzerindeki mevcut kalkan ve can yenilenme etkilerini 3 saniye %50 seviyesinde düşürür. Dediğim şey buydu bu videonun başında. Sonrasında okudukça çıktı resmen. Neydi? Bu genelde kolye çıktığımızda da bu pasiften dolayı çıkıyorduk zaten. O pasifi de almışlar, parlayan asayı koymuşlar. Birazcık fiyatını arttırmışlar. Güzel bir değişim olmuş. Nice brocum. Yeni itemler geldikçe eskilerini diğerlerinin pasiflerine eklemişler. Gayet güzel olmuş. Diğer bir değişen item ise Kader Saati. Fiyatı aynı. Büyü gücünde bir değişiklik var. Önceden 60 büyü gücü vardı. Şu anda 45 büyü gücü var. Canda önceden 500 can vardı. Şu anda 400 can var. Mana değeri birazcık daha yükseltilmiş. Yine eskisini şuraya bırakırım. Pasif açısından da pasifinde de değişme var. Önceden neydi? 20 saniyede bir ekstra 20 maksimum can ile ekstra 4 büyü gücü kazanır. Bu etki 15 yüke kadar çıkabilir. Ya pasifi ekstra maksimuma çıktığında %5 büyü gücü bir de ekstra 600 mana veriyordu. Şu anda nasıl olmuş? Şu andaki normal server, daha doğrusu test serverındaki hali nasıl? Her büyü gücü hasarı verildiğinde 5 ile 12 arası hibrit savunma kazandır. Bu 6 defaya kadar birikir. Tahminen şu normalde şu anda kullandığımız şu savunma item vardı ya. Aynen şu vahşi güç zırhı tarzında bir item yapmışlar gibi pasifte.
Altındaki pasifte seviye arttıktan sonraki 2 saniye içerisinde %20 can ve mana yeniler şeklinde bir pasif gelmiş. Bunda da birazcık değişikliğe gidilmiş gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu hakkında? Bunun hakkında tam bir yorumum yok benim. Ama büyü gücü ve can eksilmese iyiymiş. Genelde birazcık daha kalkan olmak için çıkıyordu bunu büyücüler. Nice hocam, yine iyi, fena değil. Evet, değişen diğer itemlerden bir tanesi genelde tek yememek için çıktığımız itemlerden. Nedir o da? Alacakaranlık zırhı. Fiyatı aynı, canı aynı, fiziksel savunması aynı, pasifinde değişiklikler var. Önceki pasifi neydi? Tek seferde 8 üzeri hasar aldığınızda bu miktarın üzerindeki fazla hasar 300 artı maksimum canı %15 kadarını azaltıyordu. Bu etki 5 saniyeliğine bekleme süresi vardı. Şimdiki pasifi ne oymuş? Tek seferde 800 üzerinde hasar alındığında bu miktarın aşırı aşan hasarı %0.4 toplam can kadar azalacak. Bunu tam anlamadım ben de ama bu şekilde bir değişim olmuş. Anlayan arkadaşlar aşağıda anlatsın. Ben tam olarak onu çözemedim. Ama değişen pasifler bu şekilde eski halinde şuraya koyarım. %0.4, yani o kadar da çok büyük bir miktar değil. Eski pasifi daha iyiymiş gibime geldi. Bu arada şeyi de göstereyim. Kutsal Kristal'in şu anki hali bu şekilde. Alt itemlerinde bir tane daha sol tarafa şu büyük asadan eklendi. Büyü asası daha doğrusu. Yeni kış tacının şeyi de bu şekilde. Set gösterimi de bu şekilde bu arada. Bunu da göstereyim. Fani zamanın seti bu şekilde. Genelde gök gürültüsü kemerinin dediğim gibi yan taraftaki şu mavi kılıcı almışlar. Azur kılıcı diye hatırlıyorum adını. Hatta bakıvereyim hızlıca. Aynen, Azur kılıcıymış o taraftaki itemin adı da. O da gitti bu arada bu itemde. Kıyamet kanatlarının şu kenarındaki şey gitti bu arada. O 450'lik bir tane item vardı. Onu kaldırmışlar. Onun yerine bunu koymuşlar. Değişen itemler A'dan Z'ye bu şekildeydi. Şimdi hızlıca oyun içerisinde bunların bazılarını göstereyim. Hemen onlara da bir inceleyelim. Ondan sonra artık veda vakti. Hemen karinamı aldım. Şunları, itemleri de bir oyun içerisinde kısaca göstereyim. Ondan sonra hemen şuraya geçeyim. Büyük kısmını gösterivereyim hızlıca. Şunu alalım. Savunma kısmında ise fani zaman var. Fani zaman çok değişen bir şey yok. Sadece ulti süresi sıfırlanıyor. Ona bence gerek yok zaten gösterme ekstra olarak. Hani şey bu alt tarafındaki zaten pasif falan A'dan Z'ye her şey aynı. Sadece görüntüsü değişti. Büyü hasarı kısmında da zaten herhalde şeyleri göstermeme gerek yoktur. Ekstra parlayan hasarları falan. Can çalması artıyor dediğim gibi eşsiz pasifinden dolayı. Yukarılara doğru çıkacak olursam kristal zaten büyü gücü veriyor. Bunda ekstra bir şey yok. Bir gök kıran var. Daha öncelerden arkadaşlara normalde göstermiştim. Anlamadığı için çok küçük ona bir vur vereyim. Ondan da 999 hasarı bir görelim. Ondan sonra bunu da geçeriz zaten. Şimdi ilk olarak şu uyarlanabilir saldırıyı göstereyim. Uzman eldivenleri. Şuradan iki tane hızlıca normalde şu özelliklerden göstereyim. Hemen şu büyü gücü kısmına bakacağız. Sonradan fiziksel saldırı kısmına bakacağız. AD'lerde AT, AP'lerde AP'ymiş. Onu da göstermiş olurum. Hem de ben de deneyimlemiş olurum. Normalde şu anda gördüğünüz gibi 76'da 76'dan hemen uyarlanabilir saldırı olan Şuradan iki tane çekivereyim. Hemen bir bakalım ne olmuş. Uyarlanabilir saldırı kısmı. Gördüğünüz gibi büyü gücü 139'a yükselmiş. Ekstra nice, bence güzel. Az sonra da AD karakter deniriz. Dondur göstereyim hızlıca. Yine eski pasifi gibi gördüğünüz gibi sadece birazcık saniyesi kısılmış durumda. 60 saniye bir bekleme süresi var. Yine donuyor karakter. Şimdi 999'u göstermek için şuraya bir tane hasar botu atayım. Şimdi Gökkıran'ı hızlıca bir gösteri vereyim. Hemen gördüğünüz gibi hop skill'ini açtık. Çat. Gördüğünüz gibi 999'u bir anda kafasına indirdi. Hemen şu botta da göstereyim. Çat. Buna hasarı biraz fazla geldi galiba. Hemen bir kez daha göstereyim şurada. Hop. Gördüğünüz gibi 999 hasarı bir anda vuruyor kafasına ve infaz etkisiyle bir anda %5'in altındaysa canı öldürüveriyor. Daha önce anlamayan arkadaş için Pandora'nın kutusu okumuştum zaten. O %1'lik hasarı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çat çat 300 hasarın üstünde vurduğumda adama ekstra olarak etrafından birer tane de %1'lik bir gerçek hasar vuruyor. Tabi bu fark edecektir. Gördüğünüz gibi 999 çat çat o da bir anda iniverdi. Pandora'nın kutusu da bu şekilde. Son olarak bir kez daha kaotik silahı gösterivereyim o arkadaş için. Bu da menzili uzatıyor bu item. Normaldeki menzilinden daha uzun bir menzil kazanıyor. Zaten pasifini de daha öncelerden okumuştum. Oradan detaylı bir biçimde görebilirsiniz. Normalde şu anda gördüğünüz gibi maksimum menzili şu. Peki şu kaotik silahı bastığım anda ne oluyor? Menzili görmüş olduğunuz gibi buraya kadar bir nebze de olsa buraya kadar çekildi. Ve sürekli de her vurduğunuzda da pasifi gördüğünüz gibi aşağıda artıyor. Yani bu TMF'ye girmeden önce birazcık daha arkadan vurmak için birebir bir pasif. Yani nice, güzel bir item. Anlamayanlar için bir kez daha burada anlatmış olayım. En cevcivliği en sona bıraktım tabii ki de. O da nedir? Gök gürültüsü kemeri abi. Şuna bakalım iteme. İtem gördüğünüz gibi bu şekilde. Pasifi nasıl hızlı hızlı kasılır onu göstereceğim şimdi hızlıca. Genelde şu gördüğünüz gibi şu anda elinde pasif var. Adama bir tane vuruyorum. Çat, gördüğünüz gibi birinci pasif yükümüz birikti. Pasifi geldikçe adama vurduğunuz anda birikiyor. Şimdi bir kez daha geldi. Gördüğünüz gibi pasifi elinde mavilik var. Adama bir tane daha vuruyorum. Çat 3. Pasifi geliyor. Adama bir tane daha vuruyorum. Pat 4. Sen bir kardeşim bir ölüver zahmet. Gördüğünüz gibi bu şekilde tık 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 her 4 saniyede bir pasifi artıp adama vurdukça o pasif yükünü biriktirebiliyorsunuz. Bu şekilde ekstra olarak savunma kazanabiliyorsunuz. Yani hibrit savunma her 4 saniyede bir sürekli 1 1 1 1 1 1 1 1 artıyor. Yani abi her 4 saniyede bir tane artması zaten bence acayip absürt bir şey. Abi düşünsene farmlanırken bir yandan da saldırını artacaksın. Abi artık carry'ler bunu aldığında hiçbir zaman ölmeyecek herhalde. Oyun süresince zaten bunlar herhalde bir 200 stack falan 250 stack rahat kasılır gibime geliyor oyun süresince.
Bilemiyorum artık kaç stack kasılır. Normalde zaten gördüğünüz gibi normalde dahi fiziksel savunma 54 fiziksel savunma veriyor. En baba itemlerden bir tanesi. Buna bakıyorsun abi kaç fiziksel savunma var? 30 savunma var. Abi ben hani 4 saniyede bir zaten 1 1 1 1 1 1 1 adamı vurarak arttırıyorum. Çok absürt bir yenilik olmuş cidden. Bu bu şekilde gelmez tahminen. İtemlerle ilgili tüm yenilikler bu şekildeydi. A'dan Z'ye hepsini anlattığımı düşünüyorum. İnce ince hepsini anlattığımı düşünüyorum. Herhangi bir şey varsa aşağıdan belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar dostlarım. Sayonara.